Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF 4'ün birinci gecesini bitirmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. Şu an bu oyunu oynatacak bize. Az çok biliyorum FNAF'ı. Biraz videolardan izlemiştim. Ne yapacağız abi? Yarın yeni bir gün. Evet, gece birden başlıyoruz. Eğer nefes sesi duyarsanız flashlight tutmayın. Yani Bonnie, Freddy falan oradadır. Bonnie ve Chica. Tabii ben bunu kulaklıkla oynuyorum. Siz nasıl oynarsanız bilmem de. Arkadaşlar, eğer Poppy Playtime 2'yi de çekmemi isterseniz çekebilirim tabi. Genelde Foxy dolaptan gelir arkadaşlar. Bonnie, Chica ve Freddy yanlardan gelir. Yani ben saat 5'te öleceğimi düşünüyorum yani. Çok bir şey beklemeyin benden. Birkaç kere oynamıştım. Hep saat 5'te ölmüştük. Tabi siz izlemediniz oraları.
Tabi arkadaşlar, kapılara bakayım derken yatağı unutmayın. Yataktan da ölebilirsiniz. Ya bu oyunda şöyle bir güzellik de var. Diğer oyunlarda böyle diğer FNAF oyunlarında flashlight'ımızın şeyi sınırlı oluyor. Bu oyunda öyle değil. İstediğimiz kadar tutabiliyoruz. Şimdi birazdan Chica gelir zaten kapılara. O ayıcıkların da yani yatağa gelen ayıcıkları bilirsiniz. Onların da geleceğini düşünüyorum. Saat 3 oldu. İyi gidiyoruz. Hiç ölmedik. Tabi bu oyunda sesler çok önemli arkadaşlar. Mesela gördüğünüz yatağı unutmayın. Eğer o yataktaki küçükleri unutursanız ölürsünüz. Böyle sıra sıra kontrol edin arkadaşlar. Zaten gece 1'de Foxy gelmez. Çok endişelenmeyin Foxy için. Gece 1'de daha çok Chica olur. Evet arkadaşlar, Bonnie, hani görmüşsünüzdür orada. Bonnie vardı.
Şimdi saat 5 oldu. Ben şu sağ kapıdan öleceğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Freddy de geliyor. Arkadaşlar ben size dedim gece 5'te öleceğiz diye. Aynen saat 5'te öleceğiz diye. Ben hemen saat 5'e gelip videoyu açacağım direkt. Görüşürüz. Ve arkadaşlar böyle bu videoyu açmışken size bir şey sormak istiyorum. Yani sizce Poppy Playtime mı daha güzel yoksa FNAF mı? Yani bana göre FNAF da size bilmem. Yani FNAF veya Poppy Playtime yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz daha gece 4'e kadar geldiğim yerleri izlemediniz ama ben bir gece 4'e kadar geldim. Ay gece 4 diyorum, saat 4'e kadar. Yani şimdi artık bitireceğimi düşünüyorum. Eğer gene bir hata yapmayıp biraz sesi açalım ki duyabilelim. Oo, o neydi arkadaşlar? Siz de duydunuz mu? Diyeceğim gibi şimdi flashlight tutmak istemiyorum da. Of, iki tane gelmişler. Arkadaşlar çok zor ya. Hadi dolaba gelmiyor da. Kapılar zor işte. Anladık, en güçlü sensin, anladık. Uf, çok stresli arkadaşlar. Şimdi siz izlediğiniz için bilmiyorsunuz da. Gece 6'ya kadar böyle beklesem. Arkadaşlar sonunda bitti.
Şimdi yine bu oyunu oynayacak. Ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Şunu oyunu da göstereyim. Oğlum neden her yerde Golden Freddy var? Uy, ben bile korktum. Yarın yeni bir gün. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu da yakalayayım.